Selamünaleyküm sevgili hayır sahipleri. Heybe İnsani Yardım Derneği olarak bir köylünün günlük su almaya gitmesini ve gelmesini sizlere biraz sonra anlatmaya çalışacağız. Kuyu açtığımız köylerden bir tanesine geldik. Suyu daha önce aldıkları yeri sorduk. 4,5 kilometre uzaklıkta dediler. Köyden bir ailenin günlük su için nasıl bir macera yaşıyor onu size anlatmaya çalışacağız Afrika'dan inşallah. 5 kişilik bir aileden birisiyle inşallah biraz sonra bir yolculuğa çıkacağız. Baba, tal. Şimdi bu kız kardeşimiz her gün takribi olarak 4,5 kilometre su almaya gidiyormuş. Şimdi kendisine eşlik edeceğiz. Eşeğiyle birlikte iki kova su için şimdi devam edeceğiz. Yürümeye başlayacağız. Hadi bakalım. Baba, tal, bismillah. Evet. Babayı takip ediyoruz. Baba. Bakalım bunlar yarım saatte gidiyorlarmış. Biz kaç dakikada gideceğiz? Bakalım. Şu an burada sıcaklık 40 derece civarında. Dediler ki köylüler 4,5 kilometre yola dayanamazsınız, hasta olursunuz dediler. Bakalım hasta mı olacağız yoksa köylüler gibi su almaya gidip geri dönüşümüz nasıl olacak inşallah bakalım. Evet, şu an köyden uzaklaşmaya başladık. Köyün çıkışına doğru yol alıyoruz. Abi köylüler meraklı gözlerle bizi seyrediyorlar. Çölde de kumların üzerinde yürümek gerçekten çok zor. Şöyle köyü de çekmiş olalım. Biltram köyündeyiz. Bole bağlı Biltram köyü. Evet, köyün çıkışına doğru gidiyoruz. Evet, 10 dakika oldu. Hala su alma yerine gelemedik. Çölde kumlarda yürümek çok zor. Allah Azze ve Celle gerçekten yardım etsin. Sizler buralara hakikaten bir kuyu açarak bu insanların gerçekten hayatlarını kolaylaştırıyorsunuz. Sevgili hayır sahibi kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bunun mükafatını size fazlasıyla ikram edecek. Bunda hiç şüphemiz yok. Allah razı olsun inşallah. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Ahi, kem dakika?
Hamsi 20 dakika, yani 25 dakika kalmış. İyi, çok uzun değil. 25 dakika daha yürüyeceğiz. Bakalım. Evet, kıymetli kardeşlerim, 15 dakika oldu. Yürüyüşümüz devam ediyor. Çok şükür ya, 8 dakika kalmış. Muhammed'e soruyorum soruyorum, 20 dakika diyor. Yani 25 dakika var diyor her sorduğumda. Çok şükür 8 dakika kalmış kıymetli kardeşlerim. Bu arada sevgili kameramanımız Adem Buruma Tahir'e de teşekkür ediyoruz buradan. Şükranlarımızı sunuyoruz. Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. 25 dakika yolculuktan sonra su aldıkları kuyuya geldik. Şimdi kuyudan kovalarını dolduracağız. Devam. Su aldıkları kuyular. Bunlar kıymetli kardeşlerim. Kendi imkanlarıyla yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Sular da bakın renklerine bakın yani. Vallahi felaket de bir koku var. Ama her gün 2 bidon su için 20-25 dakika böyle yol yürüyorlar. Takribi olarak 4,5 kilometre. Baba ve kız kardeşi her gün bu şekilde buradan su almaya geliyorlar. 2 kova su için. Burada beton olmadığı için ağaçlarla örmüşler yani gördüğünüz gibi. Yani buranın derinliği de takribi olarak 3,5 metre falan zannımca. Alışmışlar maşallah, çok da güzel su çekiyorlar. Görüyorsunuz tek hareket doldu. Yukarıya doğru çekiliyor. Yoruldular ama 2 bidon su her şeye değiyor. Gördüğünüz gibi. Evet, 2 bidon suyu takribi olarak 7-8 dakikada çekiyorlar. Küçük şey olduğu için doldurmaları falan. 2 bidon suyu doldurdular. Şimdi merkeplere yükleyip köye geri dönüyoruz inşallah. Hadi bakalım baba. Hadi bismillah. Evet, arkadaşlar da yardım ediyorlar. Maşallah ya. Ha, tabii işi çözmüş bunlar yani. İşin kolayını çözmüşler, öğrenmişler. Her işin kendince kolay bir yöntemini buluyorsunuz. Bunlar da kolay bir yöntemini, suyu eşeğin sırtına yüklemeyi çözmüşler. Şimdi köyümüze geri dönüyoruz. Eşek bile heyecanlandı köye geri dönüyoruz deyince.
Vetron köyüne bir kuyu açacağız inşallah. Önce kuyudan önce suyu nereden almışlar? Onun tespitini yapmaya çalıştık. Allah Azze ve Celle razı olsun. Su hayat demek buralarda kıymetli kardeşlerim. Su yoksa hayat yok. Hakikaten öyle. Lakin aldıkları suların %99'u bakterili sular. O yüzden kıymetli kardeşlerim, bu kardeşlerimize sizlerin adına hediye edeceğiz bir su kuyusunu. Evet, geri dönüş yolculuğumuz başladı. Sevgili kardeşlerim, hakikaten bir yerden bir yere su taşımak gerçekten çok zormuş. Onu şimdi test ederek öğrendik. Konuşması kolay oluyordu. Lakin gerçekten bunu yaşamak gerekiyormuş. Damaklarımız, dudaklarımız kurudu. Yaklaşık 35 derece, 40 derece sıcak var burada. Bu insanların çilelerini öğrenmek için bu yolculuğu yapmak gerekiyormuş. Onu öğrendik. Test ettik. Ahi. كم دقيقة؟ قدام؟
10 و5 دقيقة تفضل.
10 5 dakika yani 15 dakika.
و5. 15 دقيقة.
Ha, tamam inşallah. Evet, kumlara bata çıka gidiyoruz. Yorulduk ama insanların nasıl bir hayat yaşadıklarını tecrübe ediniyoruz. Su yoksa hayat yok. 20 dakikalık yürüyüşün ardından köy gözüktü. Bol'un Biltran köyündeyiz. Elhamdülillah köye geldik sayılır. İyi bir maraton oldu bizim için. Kıymetli kardeşlerim, köye geldik. Bayağı zor oldu ama geldik çok şükür. Gitmek gelmek, orada suyun doldurması vesaire derken aşağı yukarı 1 saat 20 dakika falan olmuş. Afrika'da köylülerin genelde geçim kaynağı hayvancılık. Tarımcılık da var ama hayvancılık daha çok yaygın buralarda. Bill Trump köyüne geldik. Evet, arkadaşlarını köyün çocukları karşılıyor.
Evet, Baba ve arkadaşlarının evine geldik. Sevgili hayır sahipleri, Baba ve arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Bu güzel, yorucu bir yolculuk oldu. İnsanların nasıl suya kavuştuklarını görmek için sizlerin de nasıl bir yerlere kuyu açtığınızı size tanıtmak için böyle bir yolculuk yaptık. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Bu kardeşlerimize de Mevla yardım etsin. İnşallah sizlerin yardımıyla başka köylerde inşallah temiz ve bakterisiz içilebilir su kuyusu açmayı ümit ediyoruz, temenni ediyoruz. Afrika, Çad'dan, Bol'den, Biltrat köyünden selam ediyoruz. Allah'a emanet olun.